Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Tavşan Richard oynamaya geliyor.
Peppa ve George odalarında oynuyorlar.
Bu en harika ev olacak. <laughs>
George, Tavşan Richard geldi.
Georgie! Richard!
Dinozor.
Dinozor!
Hoşça kal Richard. Sonra gelip seni alırım. Tamam mı? Görüşürüz.
George ve Tavşan Richard çok iyi arkadaşlar.
George, Richard! Oynarken evimi yıktınız. Lütfen zıplamayan bir şeyle oynayın artık.
George oyuncak sepetini bir volkana çevirdi. Richard oyuncak ağaçlardan bir orman yapıyor. George yapboz parçalarından nehir yaptı.
Dinozor!
George ve Richard yatak odasını dinozor diyarına çevirdi.
Ben gidiyorum. Burası çok gürültülü.
Patates diyorum.
Ben de patates diyorum.
Patates.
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 Yağmurlu günlerin en iyi yanı televizyonda önemli programlar izliyor olmamız.
Patates. Patates.
Anne, George ve Richard yatak odasını dinozor diyarına çevirdiler. Ve dinozor diyarı çok gürültülü. George'un en iyi arkadaşı yanında. Ama benimle oynayacak hiç kimse yok.
Koyun Suzi'yi davet edebilirsin.
Koyun Suzi Peppa'nın en iyi arkadaşı.
Suzy gerçekten de bize gelebilir mi baba?
Hadi onu arayalım.
<laughs> Alo, merhaba ben Koyun Suzy. Suzy, benim Peppa. Hemen bizim eve gelebilir misin?
Evet Peppa. Hemşire kıyafetimi giyebilir miyim?
Olur ama çabuk gel olur mu?
Hoşça kal Suzi. Sonra gelip seni alırım.
Çabuk Suzy, hadi yukarı çıkalım. <laughs> George, Richard, hemşire Suzy geldi.
Ve hemşire Suzy diyor ki burası dinozor diyarı değil. Burası bir hastane. Bir hastane her zaman temiz ve düzenli olmalıdır.
Yatak odası artık dinozor diyarı değil.
bir hastane oldu.
Ben önemli bir doktorum. Bu dinozor hasta görünüyor.
Size katılıyorum doktor. Hastalık yüzünden yemyeşil olmuş. Hemen yatması gerekiyor.
Ve bu dinozor da hastalıktan mosmor olmuş.
Evet doktor. Onun da hemen yatması gerekiyor.
Dinozor.
Hastanede sessiz olmalısınız.
Çuf çuf.
Yatak odası artık hastane değil. Şimdi bir tren istasyonu oldu.
Hayır, hayır. Periler diyarında tren olmaz.
Oo, yatak odası şimdi de periler diyarı oldu.
Periler diyarına sadece güzel şeyler girebilir.
Ne oldu? Neden ağlıyorsunuz bakayım?
George ve Richard dinozorlar ve trenlerle oynamak istiyor.
Ama biz de hastanecilik ve pericilik oynamak istiyoruz.
Bakın dışarıda yağmur durdu.
Yani?
Yani belki hepiniz dışarıda oynayabilirsiniz.
Ama onlar küçük oğlan oyunlarını seviyor.
Ve biz de yetişkin kız oyunları seviyoruz.
Ama bahçede yağmur yağdıktan sonra genelde ne olur?
Çamur.
Birikintisi.
Çamur birikintileri ne içindir?
Hoplayıp zıplamak için.
Herkes çamur birikintilerinde hoplayıp zıplamaya bayılır. Büyük kız da olsalar küçük oğlan da.
Büyük babanın gübre yığını.
Baba domuz öğle yemeği için sebze çorbası yapıyor.
Yardım edebilir miyim babacığım?
Teşekkür ederim Peppa. Bütün sebze kabuklarını toplar mısın?
Tamam.
Dur Peppa. Sebze kabukları normal çöp kutusuna atılmaz. Bu kahverengi kutuya atılır.
Oo, muz.
Evet öyle George. Muz kabuğu, soğan, havuç, her türlü sebze ve meyve atığı var burada. Büyük baba ve büyük annenizin hoşuna gidecek.
Büyük anne domuz ve büyük baba domuz patates kabuğu mu yiyor yani?
<laughs> Hayır Peppa.
Bunlar büyük babanın bahçesi için. Bitkilerin büyümesine yardımcı oluyor.
Oo.
Yemekten sonra götürürüz bunları.
Aa, güzel.
Anne domuz, Peppa ve George sebze kabuklarını büyük anne ve büyük baba domuzun evine götürüyor.
Geldik.
Yaşasın. Yaşasın. <laughs> Büyük baba domuz. Baba domuz.
Size özel bir hediye getirdik.
Aa, sebze kabukları. Harika. Bahçem bunlara bayılacak.
Bahçen sebze mi yiyor senin?
Oho, hayır Peppa. Bu kabuklar benim organik gübrem içindir.
O nedir?
Gel göstereyim. İşte bu.
Bu ahşap bir kutu.
Evet Peppa, ama çok zeki bir ahşap kutu bu. Bu kabukları üst üste koyuyorum ve alttan çok güzel, çok faydalı bir gübre çıkıyor.
Ha, bunu nasıl yapıyor? Yoksa bu sihirli bir kutu mu?
<laughs> Hayır Peppa, buna yardımcı olacak küçücük dostlarım var benim.
Nerede?
Burada. Bak.
Aa, kıvrık kurtçuklar. <laughs> Kıvıl kıvıl.
Kurtçuklar sebze ve meyveleri gübreye çeviriyor.
Büyük baba, organik gübren için kıvrık kurtçuklar bulabilir miyiz acaba?
Ne güzel bir fikir.
Hadi gel George. Biraz daha kıvrık kurtçuk bulalım. <laughs> Kıvrık bir kurtçuk. <laughs> Kıvıl kıvıl. Kıvrık kurtçuk. Kıvrık kurtçuk. Nasılsın? Seni seviyorum. Kıvrık kurtçuk. <laughs>
Aferin size.
Şimdi uslu ol ve hepsini organik gübreye dönüştür.
<laughs> Daha sonra o gübreyi alıp...
Biliyorum, biliyorum. Yere tohum ekiyorsun, üstünü gübreyle kapatıyorsun ve ağaca dönüşüyor.
<laughs> Evet Peppa. Ağaç demişken gidip büyük anne domuza yardım etsek ne iyi olur. Meyve bahçesinden meyve topluyor şimdi.
Meyve bahçesi nedir?
Meyve ağaçları olan yer. Bu bahçe benim küçüklüğümden beri var çocuklar.
<laughs> Merhaba büyük anne domuz. Büyük anne domuz.
Elma toplamama yardım mı edeceksiniz?
Evet büyük anne. Oo, bu elmalar çok yüksekti.
Merak etme Peppa. Büyük anne ve büyük babanın elma toplamak için iyi bir yöntemi var.
Herkes ağaca yaslansın.
3 deyince ağacı bütün gücünüzle sallayın.
1,
1, 2, 3.
2,
<laughs> Elma yağıyor.
<laughs>
Büyük anne, elma yiyebilir miyiz lütfen?
Tabii ki Peppa.
Bu nefismiş.
Elma çekirdeklerini ne yaptığımızı tahmin edin bakalım.
Kıvıl kıvıl.
Aynen öyle. Elma çekirdekleri de kurtçukların gübre karışımına gidiyor.
Aferin George.
Kıvrık kurtçuklara da aferin.
<laughs>
Kamp tatili.
Peppa'nın ailesi karavanlarıyla tatile çıktı.
Günaydın küçük domuzcuklarım.
Günaydın baba domuz. Kamp yapmaya bayılıyorum.
Kırsal bölgede olduğumuz için günü doğayı izleyerek geçirebiliriz diye düşündüm.
Çok iyi fikir anne domuz. Hadi doğa belgeseli izleyelim.
Doğanın harikalarından biri. Kuşlar.
Ne kadar güzel. Kış, kış, küçük kuş. Senin yüzünden televizyonu duyamıyoruz.
Ah baba domuz, kampa gelip de televizyon seyretmenin hiçbir anlamı yok. Onu evde de yapabiliriz.
Doğru diyorsun anne domuz.
Gidebileceğimiz bir sürü güzel yer var. Ağaç dünyası var.
Ağaç dünyası nedir?
Ağaç dünyası ağaçlarla dolu büyük bir orman.
Sanki biraz sıkıcıymış.
Ya da patates şehri var.
Patates şehri nedir peki?
Sonunda patates yiyebileceğimiz bir patates tarlası turu bu.
Bu çok ilginçmiş.
Ya da ördek diyarı var.
Ördek diyarı nedir?
Ördeklerle dolu geniş bir nehir.
Ördek diyarı. Ördek diyarına gidelim hadi.
Peppa ve George ördekleri çok seviyor.
Ördek diyarına nasıl gidiliyor?
Karavan bize yol gösterebilir.
Merhaba. Bugün nereye gidiyoruz?
Ördek diyarına lütfen.
Yoldan düz olarak ilerleyin.
Ördek diyarına gidiyoruz karavanımızla.
Ördek diyarına hoş geldiniz. Kaç bilet acaba?
2 yetişkin ve 2 çocuk.
Ördeklerle iyi eğlenceler.
Ördekler nerede?
Belki tatile çıkmışlardır.
Hadi piknik soframızı kuralım. Piknik yaparken her zaman...
Ördekler gelir.
Peppa ve George pikniğe bayılıyor.
Bakın işte ördekler geldi. Dur baba. Ördekler için ekmek gerek.
Oo, <laughs> pekala.
Merhaba bayan ördek.
Başka ördekler de geliyor.
Bütün kız ve erkek kardeşleri geldi işte.
Ve daha fazla ördek geliyor.
Büyük anne ve büyük baba ördekler.
Bütün teyze ve amcaları da geldi.
Son kalan ekmeğimiz de gitti.
Ördekler, baba domuza teşekkür edin hadi.
Rica ederim.
<laughs> Ördek diyarına bayıldım.
Eve gitme vakti geldi.
Eve en kestirme yol neresi acaba?
Düz gidip nehire girin.
Aa, emin misin?
Evet, nehire doğru gidin.
Ama nehrin içinden gidemeyiz ki.
Evet, saçma sapan konuşuyor.
Lütfen mavi düğmeye basın.
Karavan nehrin içine giriyor.
Bakın karavanımız tekneye dönüştü.
Bunu hiç beklemiyordum.
Geleceğin arabasına hoş geldiniz.
Bakın, büyük baba köpek ve köpeklerini orada.
Merhaba baba domuz.
Aa, merhaba.
Nehirde yol alıyoruz karavanımızla.
İlerideki tepeye çıkın. Hedefinize ulaştınız.
Eve geldik.
Bu güzel tatil için teşekkür ederim Bayan Karavan.
Ho ho, rica ederim.
Tatile gitmek çok güzel baba. Ama kendi küçük evimize dönmek daha da güzelmiş.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
İyi geceler. Karavan.
Peppa ve George bugün çok heyecanlı. Tatile çıkıyorlar.
Aa, babam nerede?
Baban gizli bir sürpriz getiriyor.
Bu da ne?
Bu bir karavan.
Tatilimiz için ödünç aldık.
Bu karavanda her şey var. Bu düğmeyle lavabo çalışıyor.
Vay canına.
Bu düğmeyle de televizyon çalışıyor.
Bu düğme ne işe yarıyor peki?
Emin değilim. Öğrenene kadar basmasak iyi olur.
Herkes tatile çıkmaya hazır mı?
Evet anne domuz.
O zaman gidelim.
Karavanımızla tatile gidiyoruz.
Bu harita biraz karışık.
Baba, kaybolmak istemiyoruz.
Merak etme Peppa. Ben harita okumakta uzmanım. Oo, çok tuhaf.
Yoksa kayıp mı olduk?
Evet.
Bu büyük baba köpek ve köpek Danny.
Merhaba Peppa. Merhaba Danny. Biz kaybolduk.
Kayıp mı? Uydu navigasyonunuz bozuk mu?
Uydu navigasyonu mu?
T3200 model karavan kullanıyorsunuz değil mi? Uydu navigasyonu standarttır.
Geleceğin arabasına hoş geldiniz.
Aa, demek bu düğme bunun içinmiş.
Bugün nereye gidiyoruz?
Karavan konuşuyor. Şuna bak.
Çok zeki değil mi? Bilgisayar sesi yolu bulmanıza yardım eder.
Ama nereye gitmek istediğimizi nereden biliyor ki?
Siz söylüyorsunuz.
Aa, merhaba Bayan Karavan.
Merhaba.
Biz tatile gidiyoruz. Bize yolu gösterebilir misiniz?
Bu yolda dümdüz ilerleyin.
Yardımınız için teşekkür ederiz büyük baba köpek.
Rica ederim. İyi tatiller.
Karavanımızla tatile gidiyoruz.
Karavanımızla tatile gidiyoruz.
<laughs>
Tehlike, tehlike. Benzin azaldı.
Benzin nedir?
Benzin motorun düzgün çalışmasını sağlar.
Peki benzinimiz biter mi baba?
Hayır, bu uyarılar bize bolca zaman tanır.
Benzin bitti.
Oh, olamaz.
Neyse ki yedek benzin bidonumuz var.
Aa, bu çok iyi baba domuz.
Şimdi benzini motora boşaltıyoruz ve... Oo.
Ne oldu?
Burada hiçbir şey yok. Burası boş. Motor gitmiş.
Anne koyun ve koyun Suzy geldi.
Merhaba Suzy. <laughs> Merhaba Peppa. Motorumuz kayboldu.
Motorunuz mu kayboldu?
Evet. Tamamen ortadan kayboldu.
Yardım etmek isterim ama motorlardan hiç anlamam. Şapşalca konuşuyor olabilirim ama bu biraz motora benziyor, değil mi?
Aa, evet. İyi tespit anne koyun.
Karavanın motoru arka tarafta.
İşte bu kadar. Benzinim yeter. Teşekkür ederim anne koyun.
Rica ederim. İyi tatiller.
Daha çok yolumuz var mı?
Bir sonraki tepeye çıkın. Hedefinize ulaştınız.
Yaşasın!
Yaşasın. Yatma vakti.
Peki nerede yatacağız?
Anne domuzla ben bu yatakta yatacağız.
Siz ikiniz de üst katta.
Ama burada bir üst kat yok ki.
Bak şimdi.
Karavanın tavanı yükseliyor.
Karavan bizim küçücük evimiz gibi.
Tatildeyken burası bizim küçük evimiz zaten.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
İyi geceler.
Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.